Merhaba arkadaşlar,
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ANTALYASPOR Galatasaray maçının tepki videosunu çekeceğiz sizler için. Vallahi bu bence haftanın maçı bence. Gerçekten de çok heyecanlı olacağını bekliyorum. Ve Anıl misafirimiz sağ olsun. Şenol abim yokluğunda bizi kırmadı geldi. Evet Anıl, maç sonucu sence ne olur?
Valla şu an bir beraberlik kokluyor gibi. İki takım da dengeli başlayacak diye umuyorum.
Antalya kadroyu koruyor.
Aynen, kadroyu koruyor. Galatasaray da gene transferleri bekliyor bence. Ama ben pes edeceğini düşünmüyorum Galatasaray'ın. Ya beraberlik ya beraberlik ya da yine ben bir Galatasaray galibiyeti bekliyorum aslında sürpriz bir sonuç olarak.
En kötü beraberlik. Skor böyle aklında içinden geçen bir skor var mı?
2-0 ya da 2-1 Galatasaray alabilir.
Vay. Evet Tamer. <laughs>
Ben dün de dedim ya şey yani sanki berabere diyorum ben.
Evet.
Çünkü çok ikisi de aynı dengeli ama sürpriz de olabilir.
Aynen, sürpriz açık.
Vallahi Antalya son 16 maçtır hiç yenilmemiş ligde.
Ama geçen senenin bir şeyiydi ya.
Kadroyu da koruyor. Aynen, kadroyu da koruyor. Bence hani Antalya bir farklılık yaratacak gibi geliyor bana. Galatasaray'da çünkü hani oyunu sonradan değiştirebilecek bir yedeklerde Emre Kılınç'la Gomis var yani. Bir de Mütço var ama hiç bilmiyoruz.
Kesinlikle öyle.
Yani bomba da olabilir. Hani patlayabilir de. Belki skoru da değiştirebilir. Bilmiyoruz. Valla ben Antalya'nın bir tık önde olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Hani ya berabere biterse 0-0 ya da 1-0 Antalya kazanırmış gibi geliyor bana. Ya da 1-1 bitebilir. Hani beraberlik %90 da böyle bir tık Antalya önde ama bence bakalım arkadaşlar, maç başladı.
2,5 gol üstü oynayın. <laughs> Berabere dedi.
Antalya! Oğlum biz Antalya attı mı yıkarız ortalığı ha. <laughs>
Benim memleket Antalya mı? <laughs> Memleket Antalya Lagos.
Aha! Right! Dakika bir! Anam anam, kaçan gol arkadaşlar, maçın başı.
Dur daha var var.
Vur be! Ulan arka direk bomboş. Abi Antalya çok hızlı başladı maça. <laughs>
Hadi Oliveira, risk çok iyi pas oğlum be. Hadi Seferovic.
Aha! Anam! Çok kötü bir vuruş Kerem'den. Eyvah eyvah, Yunus Akgün.
Onların bırak bırak, boş bırak. Hadi Yunus. Yap yine şovunu.
Muhteşem bir çalım attı Yunus.
Tersen al topu yine, çok iyi pas. Vur artık.
Eyvah eyvah.
Oliveira çok top tutuyorsun ayağında ya. Gelişte koyacaksın oradan.
Oğlum Soner'e bak ya. Orada o çalım yapılır mı? Soner kalpten gidiyorduk. <laughs>
Ama birader orada çok iyi bir baskı
Allah Galatasaray ablukaya aldı şu an
Hadi.
yaptı.
Antalya'yı.
Hadi be. Vur artık.
Eyvah eyvah.
Lan ya bu nasıl vuruş ya?
Oo.
Bu nasıl bir tıklama ya?
Emre Akbaba dakika 17 arkadaşlar.
Abi böyle olmaz ya.
Galatasaray bir geldi pir geldi.
Ya sen bunu vur artık böyle.
Çok labali bir vuruş be.
Ama yakın temas biraz, bak biraz yakın galiba.
Yakında kanka stop et bari ya.
Ama yani vurulurmuş, o da bahane değil aslında.
Aynen aynen.
Ya top çok sert geldi. O da olabilir hani. Biraz sert
Ben şöyle
Kontrol et vur ya.
geldi galiba.
söyleyeyim yani bir gecede milyon dolarları kazanıyorsan yani onu atacaksın ya.
Kontrol et vur.
En azından çerçeve yani.
Çok labali vurdu abi. Gereksiz bence. Antalya çok tehlikeli bir yerden serbest vuruş kullanıyor.
Of.
Vurdu. Aman.
Hadi lan.
Oo, vallahi çok
Nasıl kaçırdın onu ya?
Abi.
Ömer Toprak.
çok net.
Ulan Ömer Toprak be.
Aslında Ömer'den önce biri daha çok net pozisyona girdi orada. Bak şurada bir daha vurabilirdi yani Ömer'den önce.
Ya abi nasıl bir kafa vuruşu bu ya?
Vallahi billahi. Düz uçsan bile gol ya.
Sektirmiş.
Allah seni ne yapmasın Ömer Toprak ya.
Bak sektirmese gol. Hissediyorum şu an.
Evet, tehlikeli bir yerden Galatasaray serbest vuruş kullanıyor. Dakika 21 arkadaşlar. Oliveira topun başında. Paslaşarak kullandı. Eyvah eyvah.
Hadi orta aç.
Çok kalabalık içerisi.
Çok iyi vurdu. Çok iyi vurdu.
Of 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 of.
Patrick Van Aanholt.
Vallahi herkes ne bekliyordu ha?
Oradan golleri var.
Herkes orta bekliyordu. <laughs> Arnold inanılmaz bir şut çıkardı. Yaklaşık bir 30 metre var orası.
Tam bir füze. Tam bir füze.
Aha!
Ya Emre Akbaba.
Yürü be! Ulan Fernando be!
Oo, çok iyi müdahale.
Geçiremez ya.
Çok iyi müdahale Nelson. Çok iyi müdahale.
El var, el. El var. Ya Fernando be. Ya niye verirsin ona? Kendin çek Fernando be şutu be.
Çok iyi pas.
Oo. Emre'nin pası mükemmel.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi be.
Eyvah. Aha. Pozisyon devam ediyor.
Hadi.
Eyvah eyvah.
Hadi kes. Ya Yunus. Hadi artık gitme oraya kadar ya. Ama
Of.
Vallahi billahi helal olsun çocuğa be.
bencillik yapıyorsun ya. Ama artık o hareket yaptığın ortaya kes artık onu. Ama olmaz.
Aa!
İnanılmaz bir şey oldu.
Offside. Anam ne gol kaçırdı diyecektim. Burada dalga geçecektim tam. Nelson ama <laughs> offside bayrağı kalktı arkadaşlar.
Ya nasıl offside oldu orası ya?
Hayır bunu nasıl kaçırırsın abi sen ya? Altı pasın da önündesin, oradan nasıl avuta attın lan?
Avut atma şeye çarptı. Defansa çarptı.
Aynen adama çarptı orada.
Defansa mı çarptı?
Defansa çarptı ya.
Öyle bir şey oldu orada.
Evet, çok tehlikeli bir yerden arkadaşlar Galatasaray serbest vuruş kullanacak. Dakika 38. Topun başında Oliveira var.
Dakika
Çok kalabalık geldi Galatasaray. 4-6 kişi var içeride. 7 kişi var içeride.
Vur!
Eyvah eyvah. Anam direkt.
Hadi be, direkten döndü.
Ohohoho!
Mükemmel bir şans anı. <laughs>
Çok garip ya.
Ama enteresan bir şey gitti ya.
Çok iyi vurdu.
Of abi. Kaleci koltuğu Bey'de kaldı zaten, kıpırdayamadı bile.
Çok iyi hareket. Çok iyi.
Oo yok bir şey yok, devam.
Aa.
Hiçbir şey yok.
Aa, orada bir dakika bir şeyler oldu.
Oğlum birebirsin be, hadi be. Birebirsin be.
Hayır.
Ya be.
Geri zekalı.
Bravo Muslera.
Ya
Geri zekalı
Bravo
böyle bir şey
ya.
oğlum.
yok ya.
Sığır sığır.
Böyle bir adam yok ya.
Bravo Muslera, çok netti. Çok net Muslera valla.
Ulan Haji Wright ya, Allah seni ne yapmasın ya. Çok net bir gol kaçtı. Maçın en net pozisyonuydu arkadaşlar.
Şimdi Hacirat kaçırdı mı, Muslera kurtardı mı?
Abi atamayana atarlar.
Tartışılan bir pozisyon.
Bak şimdi ilk gol pozisyon gol olur şimdi bak.
<laughs> Ama Muslera da burada
Abi Muslera
Ya Muslera'ya zaten şey diyecek yok.
bravo dememiz lazım yani.
Muslera yapması gerekeni yaptı.
Gerçekten çok iyi çıkardı yani. Çok iyi ama her kaleci çıkaramaz. İyi.
çıkaramaz.
İyi kapandı orada.
Ya adam kaleye vurdu.
Kale ben dedim ya, kale Fernando Muslera çok önde.
Abi Muslera çataldan çıkardı be.
Ya oh. Yine Muslera, yine Muslera.
<laughs> Abi nereden vurdu lan?
Ama dedim Muslera çünkü çok önde.
Galatasaray'ın bak meşhurdur ama. Devre bitmeden illa bir gol yer yani böyle.
<laughs> Aha.
Meşhurdur Galatasaray'ın.
Dokun artık be.
Penaltı.
Penaltı.
Ya
Penaltı.
Penaltı.
Allah'ım ya Rabbim ya. Ağzım var dedim ya.
Penaltı kart kart.
Penaltı, penaltı, penaltı.
Ağzım var dedim ya. Galatasaray'ın meşhurdur abi.
Ve sarı kart.
Meşhurdur. Ben ne dedim?
Beş yol ağzına.
Sen niye şom ağzını açıyorsun ki?
Galatasaray'ın meşhurdur. İlla devre bitmeden bir şey olur yani bizde. Meşhurdur bak. Yani meşhurdur bizde.
Luiz Adriano topun başında.
Muslera çıkaracak gibi bir his var içimde.
Hadi Muslera çıkartacaksın. Hadi oğlum sen çıkartacaksın bunu.
Bak abi kalede Muslera var.
Vallahi bak.
Bir şey demiyorum ben de ama inşallah gol olur. Hadi Adriano. Hadi oğlum. <laughs>
Hadi oğlum çıkartacaksın.
Çıkaracak.
Adriano topun başında.
Hadi Muslera. Haksız penaltı o. Haksız penaltı. Haksız penaltı.
Çıkaracak ya.
Dedim. Dedim çıkartacak dedim.
Çıkaracak gibi ama. Çıkaracak.
Dedim.
Çıkaracak.
Haksız penaltı çıkartacaksın.
Çok labali kullandı be.
İşte bu. İşte bu.
Çok labali kullandı be. Ve ilk yarı müthiş bitti arkadaşlar.
Evet. İlk yarı çok güzeldi.
Vallahi billahi. <laughs> Harika bir maç.
Vallahi ben diyeyim mi?
Mükemmel heyecanlı bir maç.
Gerizekalı ya.
Aynen çok heyecanlandık. Çok güzel geçti.
Evet. Anıl, ilk yorumu alayım.
Yani Galatasaray ofansif olarak aslında bir hareketlenme oldu ama Seferovic hiç topla buluşamadı.
Değil mi?
Hiç top gelmedi. Birkaç tane pozisyon var Yunus'un, Kerem'in.
Gidemediniz ki.
Evet.
Yani iki takımın da evet.
Yunus'un daha çok. Kerem'in de yok. Kerem'in bir tane ortası ayağına önüne düştü bir tane. Vurdu. Direkten döndü.
Ama dediğimiz gibi Galatasaray illa 44'te 45'te bir kaosa girer.
Ama Yunus neler neler yapıyor çocuk, helal olsun.
Bir bize gerginlik yaşatır.
Evet.
Biz alışkınız çünkü.
<laughs>
Ama Muslera sağ olsun penaltıyı kurtardı. İkinci yarı inşallah onlara bu moral olur.
Motive olurlar.
Vallahi hepimizin işine Muslera kurtaracak diye geçti penaltıyı.
Golle başlarız.
Bakalım ikinci yarı ne olacak arkadaşlar, görüşmek üzere. Geldi Güray, geldi.
Anam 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 anam.
Oo, olmadı Gaça.
Yükselerek gitti.
Anam anam.
Of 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 of, mükemmel bir şut da geldi, dakika 52.
Top.
Vur lan artık.
Allah Allah.
Gol. Oh be.
Allah Allah Muslera. Ben de Muslera.
Yine Muslera kurtardı, dakika 55, pozisyon devam ediyor.
Aa, oğlum nereye indiriyor adam?
Ve uzaklaştırdı Galatasaray.
Ya Berkan böyle bir top indirme var mı ya?
Muslera yine uzadı arkadaşlar valla. Bu adam daha ne yapsın ya? Bu adamı kim kesebilir abi? Hangi kaleci kesebilir ki ya?
Hadi.
Hey!
Hadi kaptırdı. Vur. Allah'ım ya Rabbim ya.
Of, of, böyle bir hata yok Güray. Böyle bir hata yok.
Helal olsun Bofen.
Mükemmel bir kurtarış geldi Bofen'den. Korneri kullanacak Galatasaray.
Emre Akbaba güzel vurdu, güzel. Yapacak bir şey yok.
Ulan be, ulan Güray be.
Yapacak.
Resmen asist yaptı Emre Akbaba'ya.
Orada pas da veremezdi yani, yapacak bir şey yok, vuracak yani.
Abi bir de önde yakalandı. Bofen de önde yakalandı. Mükemmel bir kurtarış geldi Bofen'den.
Çok iyi be Yunus be. Ne çalım attın be, çok iyi.
Eyvah eyvah, bomboş yukarısı.
Aşağı vur. Vurma, aşağı at.
Eyvah eyvah.
Ya Kerem çok bencilsin ya. Çok bencilsin ya. Abi ilk pozisyonda at onu artık ya. Oho. Gelecek de döneceksin de.
Bomboş yukarısı, bomboş, resmen pozisyonu öldürdü ya.
Hiç ya, bomboş ya. İşte bu yüzden çok top eziyor Kerem Aktürkoğlu işte.
Tek de niye oynamıyor ki?
Abi at artık şunu sol tarafa ya. Hadi. Çık oğlum. Aşağısın. Sal aşağı. Hadi oğlum Emre Kılıç.
Eyvah eyvah, çok değil, 4'e 3.
Aşağı Gomis'e. Pas at.
Eyvah eyvah.
Vur. Gol be.
Bu kadar be.
Gomis. Gomis. Gomis.
Adamın ilk buluşması ya, ilk buluşması ya.
İşte bu be. İşte bu. Bu. İşte bu ya. Pas attın mı bu.
Benim dünkü dediğime geliyoruz. Yani büyük takımsan bir şekilde atacaksın.
Evet.
Bak işte. Atamıyorsun bak tık tık tık.
Bak şurada çok iyi. Hakem onu durdurmadı ya. Bak çekti çekemedi.
Abi gol geldiği belli var.
Öbürküsünde de var. Yık.
Arkadan Antalya hiç gelmedi. 4'e 3 kaldı ya Antalya.
Evet bak çok güzel. Tıkla bir daha. Bu. Hemen R2. PlayStation.
<laughs>
Şık.
Beşiktaş'ın
Bak görüyor musun? Asistini yaptı adamımız.
Asisti müthiş yaptı.
bak
Güzel gol ha.
Kerem vurdu.
Bak
Kerem olsa
Beşiktaş'ın dünkü
Kerem o pası vermezdi.
vururdu.
Evet vururdu.
Evet, vermezdi.
Vermezdi.
Beşiktaş'ın dünkü şeyinden aynı ya.
Aynen aynen.
Kalite şey olarak aynı.
Vallahi zor bir deplasmandan 3 puanı vallahi alıyor.
Çok güzel be. Çok güzel gol. Arkadaşlar aslında gol de zor ha.
Helal olsun. Zor abi.
Çok zor yani. Çaprazdan atıyorsun.
Seferovic belki vuramayabilirdi şu an.
Aynen.
Ve bitirdi maçı.
Ve bitti.
Evet.
3 puanımızı aldık. 3 puanımızı aldık.
Vallahi yazık oldu
Ama
Açıldı çok güzel oldu.
Antalya'ya.
bence yazık olmadı ya.
<laughs>
Kendi kendilerine şeyini yaptı yani Antalya.
Evet arkadaşlar, Galatasaray mükemmel bir galibiyet aldı. Vallahi yani şu deplasmandan bir de 16 maçlık seri de bitti. Antalya'nın yenilmemezlik serisi. Tebrik ediyoruz Galatasaray'ı. Evet, söz sende alalım.
Vallahi ben 2-0 demiştim ama 1-0 oldu. Mutluyuz, huzurluyuz. He, işin açığı beraberlik. Yani maçın başında beraberlik kokluyordu. Ama güzel pozisyon oldu. Güzel paslaşmalar oldu. Golü bulduk.
Gomis girdi, golünü attı.
Aynen. Tecrübe tecrübedir.
<laughs>
Her zaman söyleriz. Çok şık vuruşla bizi sevindirdi. Bu 3 puan ligin sonunda tekrar bunu konuşacağız. Çok önemli bir 3 puan.
Abi şu deplasmanda Antalya hani gerçekten inanılmaz goller kaçırdı arkadaşlar. Şuradan 3 puan çıkarmak, hani ben 1 puan alsan bile çok çok iyi bence.
Aynen, bir puan bile iyiydi yani.
Aynen, ama 3 puan harika bir şey. Vallahi tebrik ediyoruz. Tamer, sen ne söylemek istersin?
Ya dediğim gibi ben büyük takım olmanın avantajı bu işte. Girir bir tane oyuncun. Atamazsan Antalya atamadı. Sen penaltıda karşı karşıya da lakayt davranırsan girer adam atar.
Aynen.
Alır puanı gider.
Alır puanını gider.
Böyle avucunu yalarsın.
Evet, mutluyuz.
Yani
Vallahi maçın adamı bence Muslera. Sence?
Kesinlikle kesinlikle Muslera, açık ara Muslera'ydı.
Muslera ya.
Aynen, bir dünya pozisyon çıkardı arkadaşlar. Hani penaltıyı çıkartmasını konuşmuyorum. Diğer bütün pozisyonların içinde Muslera vardı. Oyunda ayakta tuttu yani oyunda tuttu Galatasaray'ı. Vallahi helal olsun. Ya sürekli Muslera Muslera diyoruz abi, kimse kesemez ki Muslera'yı ya. Yani kale, yedek kaleci, gelen kaleci abi hiç böyle formayı falan alacağım diye gelmesin yani Galatasaray.
Evet. Aynen, Muslera gerçekten çok iyiydi.
Yani çok çok iyiydi. Vallahi tebrik ediyoruz. Helal olsun. Mükemmel bir 3 puan aldı Galatasaray. Diyecek bir şey yok. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.